Günaydın.
Are you ready?
Kahve almaya geldik. Selam ver. Where from?
Chile.
From Thailand. I'm from Thailand. I'm from Colombia.
From Vietnam.
I'm from South Korea. And I'm from Spain. I'm from Colombia.
From Turkey.
I'm from Turkey. From Turkey. From Korea.
From Japan and Nairobi. I'm from Turkey.
Where from?
I love Turkey. <laughs> Yerim misin?
Yüzdükçe yüzdükçe alışıyorsunuz. Su soğuk. Su soğuk. Su soğuktu. Herkese bir Melbourne sabahından daha günaydın. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Peki bu videoda neler yapacağız? Bugün sizinle Melbourne'deki bir günüm nasıl geçiyor? Ee, kısa kısa bunları çekip bunları paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi uyandım, hazırlanacağım, okula gideceğim. Okulda daha çok bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. İşte oradaki ortam, oradaki arkadaşlarımla birlikte. Onları çekip sonrasında okul sonrasında neler yapıyorum, nerelere gidiyorum, neler yiyorum falan. Tüm yani bir günümü Melbourne'de bir günü nasıl geçiyor özet olarak size bunu göstermeye çalışacağım. Başlangıcı uyandıktan hemen sonra vermek istedim. <laughs> Biraz o yüzden böyle gözlerim falan şiş olabilir. Evet, şimdi hazırlandım. Tramvay durağına doğru gidiyorum. Size e, evden çıktım. Çıkış kapısı mı diyeyim, garaj kapısı mı diyeyim. Onunla güne başlatayım. Böyle bir kapıdan <laughs> giriş çıkış yapıyorum. Çünkü evin alt tarafı dükkan. Yes. Şurası da benim güzide sokağım. Güzide arka sokağım. Bakın, tramı ucu ucuna kaçırdığım için bir sonraki durağa yürümeye karar verdim. Çünkü ona yetişemeyecektim. Böyle yanından, <laughs> yanımdan geçip gidişini izledim. Sabah rutinim aslında genel olarak böyle. Direkt hazırlanıp okula gidiyorum. Ee, saat yedi buçuk veya sekiz arası gibi bir şey. Hazırlanıyorum, çıkıyorum. sekizde tramvay durağında oluyorum. sekiz on beşte olabilir. yirmi dakikada falan da okula gidiyorum. Bir tık bazen beş veya on dakika geç kalabiliyorum. O da çok sorun değil bence. Ama genel olarak sabah rutinim böyle. Kahvaltıyı genelde okuldan sonra ediyorum. O yüzden, e, herhangi bir kahvaltı falan etmedim. Direkt hazırlanıp çıktım. O esnada dedim size biraz sohbet edeyim. Umarım herkes iyidir. Herkesin keyfi yerindedir. Benim keyfim gayet yerinde. Bugün size okulda, okuldaki sınıf arkadaşlarımı, öğretmenlerimi, okul ortamımı ve, e, okuldaki Türklerin yorumlarını falan çekmeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. E, açıkçası heyecanlıyım. Çünkü ilk kez böyle toplu alanda böyle vlog tarzı bir şey çekeceğim için umarım güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi kahve almaya geldik. Sıra bekliyorum.
Benim kafem.
Selam gençler. Hello guys.
O kadar.
Nasıl ya?
Berkan, sınıftan Kolombiyalı arkadaş falan var. Burada çok konuşmayacağım çünkü sesim duyulmuyor. Yanlışlıkla başka kahveyi seçtim de.
Sen her şeyi mi çekiyorsun?
Şu an evet. Selam ver. Okul e, vlog yapacağım da onun için video çekiyorum. Yani okul vlog, school.
Sadece bir tane video mu?
Bir sürü videolarım da var bu ek olarak. YouTube kanal YouTube kanalı açtım.
Seni gördüm ya.
Olabilir. Ne söylemek istersin? Avustralya'da mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
<laughs> Afiyet olsun. Hangisi dedi? H. Şurası. Berkan. Berkan'ın kameralar alerjisi var. No, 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 no. First you.
Because we are going to start the older to younger. So
Uh, yeah, yeah. Juanita. Okay. First you, because
Ah, teacher, teacher, teacher.
We need the lighter. Anybody smokes?
No.
Uh-oh. Girls. Ah, thank you. Wait one second, let me.
Teacher, teacher, careful, careful.
Evet, birthday girl.
Yeah, I remember.
What's your name?
From Thailand.
From Thailand.
It's my birthday.
Yeah, it's birthday girl.
Happy birthday. Hi.
Hello. What's your name and where are you from?
My name is Clan from Thailand.
Yes.
Like her, yeah.
Next person.
Hello.
Hello.
My name is Paula. I'm from Colombia.
Yeah, super girl.
Hi.
Hello.
My name Ishu.
Two.
I'm from Vietnam.
Vietnam. Yeah.
Nice to meet you.
<laughs> Me too.
Hi, my name is Chloe and I'm from South Korea.
Yeah, nice to meet you. Okay, next person, next person. Juanita. Yes. Teacher at
Hello, my name's Andrea and I'm from Spain.
Yeah.
I got shy.
Yes, yes, where from?
Oh, my name is Juanita. I'm from Colombia.
Yes, Berkan.
Yes, my name is Berkan from Turkey.
Yeah. <laughs> Turkish boys.
Yes.
Mesut.
My name is Mesut and I'm from Turkey.
Nice.
My name is Mustafa. I'm from Turkey. I'm Sebi from Korea.
One person, yes, yes, yes. Where from?
I'm from Japan. I'm Neiro.
Yeah, nice to meet you again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy joy. Happy birthday to you. Woohoo! Yes.
No.
<laughs> Stupid girl.
Your name, your name. No, no, it's my YouTube video. Yeah.
Hello, my name is Nesrin.
<laughs> Very, very proud.
I'm from Turkey. I love Turkey.
Yes, this is bad boy.
<laughs>
A bad boy.
Yeah, Juan.
Hello. What?
Where from?
Chile. I am from Chile.
Yeah.
The best country of South America.
<laughs> Say anything.
Don't tell me.
Just you.
Just all for me.
What is the best country of South America?
What is the what?
The best country of South America.
Colombia.
Really?
Yes.
Fake. Chile.
Yeah.
What do you think? What is the best country of South America?
Brazil.
Actually, you're broken.
Okay. Okay, when I talk to you, I prefer Colombia. When I talk to Juan, I prefer Chile.
I prefer Colombia.
You prefer Colombia?
Yeah, Sisi Colombia. Sisi Caribe.
Yeah.
I think it's not good.
Like twenty-five, just like getting a lot of wrinkles.
This is this is the first. This is an astronaut, but I think I have to.
I think it's the cold. yeah, The cold.
How can I say?
Like the, the skin. The skin.
Tattoo üzerine konuşuyorlar şu anda. So colorful. Anime character.
Yeah, it's an old anime I like so much. I need another of Naruto.
Yeah.
Naruto.
Naruto. Anyway, the attitude. So we're gonna do a bit of a quiz, like pub trivia style. Anybody else?
Oh yes!
Yeah!
Okay, he was quicker.
I thought we were doing.
Why?
I think rock, paper, scissors. No. I think at the same time.
Yeah.
Rock, paper, scissors.
Okay.
Okay. Oh my
No, I just one.
Ready?
Yeah.
Even.
Okay. One, two, three.
One more time.
Okay.
One, two, three.
Okay.
Oh my god.
You tried the best.
Random.
Okay. Wow.
No, it is very random.
Are you ready?
Yeah.
Uh, which song album has won the most Grammy Awards?
Oh.
A. Cowboy Carter, Beyonce. B. Supernatural, Carlos Santana. C. Purpose, Justin Bieber.
Yeah.
A. Oh my god.
No.
No.
Yes, we Carlos Santana.
Yeah, but guys, guys, we only have two chances because the third one is obviously the one that's correct.
Yes. Yeah.
So only two
That was a one-off, and they're back to minus two. Just making sure.
All right, are you ready?
Yes.
Yes, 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 yes.
Ten points.
What ten point?
Ten point, ten point.
No, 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 no.
Yes, yes, ten point.
No ten point.
Five point.
Ten point.
No ten. No. No.
Ten point. Ten Ten point.
No. No, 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 no. No.
Fasting.
Okay. Uh, no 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 fasting. Ee, Arap arkadaşlarımız var da burada okulda. Onlarla birlikte Arapça üzerine tartışıyoruz. Ben dedim ki Yasin'in belirli bir kısmını falan biliyorum. Onları okudum. Ezberden. Bayağı bir şok oldular. Şok olunca dediler ki benden daha iyi Müslümansın. Dedim yok, haşa. Rabia, say hi anything.
Hi. Just hi.
Just hi, hi. Maya, Where are you from?
Hi. I'm from Saudi Arabia.
Nice. And Maya sisters. Yeah. Maya sisters.
Older sister.
She's from Turkish. Yeah.
Yes.
Afiyet olsun. No, I know, I know. And my Today,
Okay. Say hi- say uh, Turkish anything.
Okay.
Word, yeah.
Ne? Yeah. Allah kahretsin.
Oh!
Kerem, Kerem teach me this.
What?
Zıkkım.
Uh, yerim sen?
Yerim sen.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah, nice. This is good sentence.
Yeah, yeah. I, I
Ay Berk, Berk, Berk.
Efendim canım.
Karıştırıyorum işte.
Evet, evet.
Melbourne'de mutlu musun? Söyle.
Şimdi Melbourne'da mutluluk çok farklı bir olay. Ne istediğine göre çok değişkenlik gösterebilen bir olay. Şahsen ben mutluyum ama, bir ay sonra dönüyorum.
Ama Dönüyor.
<laughs> Mesela e, dört ayı tamamlamış olacağım Melbourne'de. Şimdi iş imkanı gerçekten çok fazla. E, rahat geçinebildiğim bir ortam. Ama Türklerin her zaman yaptığı tek bir şey var. Fix kafa, Türk restoranı ve kebapçı.
Evet, bu doğru bu arada.
Bu doğru. Her kebapçı çalışıyor.
Yani genel yüzde seksen Öyle.
Kesinlikle. Ama bunları tavsiye etmem. Kesinlikle etmem size. Sadece
O yüzden geri dön.
Vaktinizin kıymetini bilin. Eğer Türkiye'de güzel bir maaşınız, eviniz varsa, kimseye düşkün değilseniz, kimseye muhtaç değilseniz kalın kaldığınız yerde, hiç gerek yok oynamaya.
Yes.
Saygılar, sevgiler.
Evet. Vlog devam ediyor. Apple saat siparişi vermiştim. O ancak gelebildi. İki hafta oldu. Çünkü istediğim renk yoktu. <laughs> İstediğim renk yoktu. Onu sipariş verdim ve o ancak geldi. Şimdi dedim günlük vlog çekerken onun içerisinde de bu kutu açılışını yapayım istedim. Evet, bakalım. Şu bant açılışı beni çok tatmin ediyor. Bugünlük okulu bitirdim. Okuldan çıktım. Ee, eve gideceğim. Eve gidip kahvaltı edeceğim. Onun öncesinde saatimi falan hallettim. Fakat ondan öncesinde oturup bir yere biraz çalışmam gerekiyordu. İşlerimi yapmam gerekiyor. Çünkü ben burada Avustralya'da çalışmıyorum. Daha doğrusu Türkiye'de çalışıyorum. Avustralya'da da olmuş gibi oldu. Yani Türkiye'de online çalıştığım için e, Avustralya'da herhangi bir işim yok. E, Türkiye'deki işimi devam ettiriyorum. Çünkü çok sevdiğim bir işim ve mesleğim var. O yüzden onu devam ettirmek istedim. Bilgisayarı açıp e, biraz çalışacağım. Günde ortalama olarak dört ila altı saat arasında değişiyor. Bazen altı yedi saat çalışıyorum. Bazen dört saat oluyor. Bazen dört buçuk beş saat oluyor. Her gün rutin bir şekilde çalıştığım için onu da bu videoya eklemek istedim. E, şehrin bu arada şehrin birçok alanında ücretsiz Wi-Fi var. Örnek veriyorum, C B D dediğimiz şehir merkezinde de e, Wi-Fi var. E, bu ben Prahran'da yaşıyorum. Oranın böyle square gibi, meydan gibi bir yeri var. Orada da bir ücretsiz Wi-Fi var. O yüzden Wi-Fi'ye birçok yerde, internete birçok yerde ücretsiz bir şekilde e, ulaşabiliyorsunuz. Sesim biraz şey geliyor olabilir. Yani arkadan bazı sesler geliyor olabilir. Çünkü burada fışkiyeli bir havuz var. <laughs> Su, süs havuzu. Onun sesi geliyor. Keşke kapasalar. Keşke gelmese. Evet arkadaşlar. Dur şu kapıyı kapatayım lütfen. Böyle daha okey ya. Şu anda eve ışınlandım. Bir şeyler atıştıracağım çünkü daha kahvaltı dahi etmedim. Bu benim ilk öğünüm olacak. Sonra sahile gidebilirim. Yüksek ihtimal sahile gideceğim ama önce hızlıca bir şeyler yiyelim. Ne yiyeceğim? Glutensiz sandviç yapayım dedim kendime. Şöyle glutensiz ekmeğim var. Sosis var. Hafif patates kızartacağım ve günlük C vitaminiyle birlikte ilk öğün saat dörtte bir kahvaltı olacak. Genel olarak buradaki yani yemek hazırlarken bir yandan da onu konuşayım. Burada beslenme rutinim böyle açıkçası. Genelde okuldan sonra yiyorum. Bugün saat vesaire de e, aldığım için biraz oyalandım. Normalde okul birde bitiyor.
iki gibi evde oluyorum. Saat iki gibi, iki buçuk gibi de e, yemeğimi yemiş oluyorum. Ama bugün biraz daha geçe kaldım. Size biraz e, okuldan bahsedeyim istiyorum. Okul saatleri nasıl oluyor, okula git gel nasıl oluyor, okulda neler yapıyoruz. Benim okulum haftada beş gün. E, derslerim saat sekiz buçuk gibi başlıyor. bire kadar. Haftanın beş günü bu şekilde. dört haftadan oluşuyor her bir sezon. O dört hafta bittikten sonra bir sonraki sezonun ilk pazartesi günü e, genel olarak tatil oluyor. Hep bu şekilde oluyor. E, sınıflar da şöyle. Haftanın üç günü ana kurs dediğim, ana kurs dediğimiz üç günlük e, ana kurs oluyor. Perşembe, cuma ise seçmeli dersler dediğimiz seçmeli kurs oluyor. Ben Perşembe, Cuma'yı daha çok seviyorum. Oradakinde daha çok eğlenerek öğrendiğimi düşünüyorum açıkçası. Mesela bu haftaki, yani bu sezondaki Perşembe, Cuma derslerim harika. Öğretmen çok eğlenceli, sınıf çok eğlenceli. Speaking and Listening diye bir şey seçtim. Aşırı aşırı keyifli ve yani böyle konuşarak daha iyi öğrendiğimi fark ettim o yüzden. Genel olarak böyle. İyi öğretmenler de var bu arada. Kötü öğretmenler de. Bazı öğretmenler sizi çok e, rahat bir şekilde sınıf atlatırken bazıları çok zor bir şekilde sınıf atlatıyor. O yüzden öğretmen noktası biraz açıkçası sizin şansınıza kalmış. Ama ben genel olarak okuldan memnunum. Sadece bir tık Türk sayısı fazlaydı ilk geldiğim zaman da. Şu anda çok daha iyi. O yüzden farklı okulları da araştırabilirsiniz. Belki diğer okullarda Türk sayısı daha azdır. Daha az Türk görmek istiyorum derseniz. Benim okulun ismi I L, I L S G. I L S ve S ve C harfinden oluşuyor. I L S G English Language School. Ben genel olarak okuldan memnunum. Zaten benim son sezonum. Okulum bitiyor. Okuldan sonrası bakalım. Onu da e, bir sonraki diğer videoda konuşuruz istiyorum. Şu anlık günlük rutin. Yemeğimi hazırlayayım. Sonra tekrardan görüşürüz. Videoyu buradan başlatmak istedim. Evde yemeğimi yedim, hazırlandım. Sahile geldim. Hava şu anda otuz derece. Güneş vardı ama kayboldu. Olsun, hava otuz derece, gayet sıcak. Melbourne'deki son e, sıcak günler. Çünkü artık sonbahardayız. Kış geliyor. E, son sıcak günler olduğu için de ben de gelip bir denizde değerlendirmek istedim. Suyu Melbourne'un soğuk bu arada. Yani gelecekler sıcak su beklentisi varsa Avustralya olduğu için oldukça yanılırlar. Suyu gerçekten e, soğuk burasının. Ona göre bunu bilerek gelin yüzmek istiyorsanız. Ama yüzdükçe yüzdükçe alışıyorsunuz. E, ben şahsen alıştım. Hemen bir e, beach önerisi de vereyim e, buradayken. Şu an Saint Kilda'ya geldim çünkü kaldığım yere çok çok e, yakın. Ama eğer başka bir yere gitmek isterseniz Seaford diye bir beach var. E, orayı önerebilirim. Suyu Müthiş. Yani Maldivlere hiç gitmedim ama gördüğüm kadarıyla Maldivlerin suyuyla yarışır yani. O derece berrak, e, kumu beyaz, turkuaz bir suyu var. Orayı önebilirim. E, şimdi e, beach tarafına gidiyorum, yani kumsal tarafına. Orada kendime bir yer bulup denize gireceğim. Biraz yüzeceğim, biraz güneşlenemeyeceğim. Arkadaşlar, su soğuk. Su soğuk. Su soğuktu. Ama Allah'tan şu an biraz güneş çıktı. O yüzden ısındım ve saçlarımı biraz kurutabildim. <laughs> Ama yine de keyifli. Çünkü yazın son günü. Ben böyle hep sezon değişimlerinin son günleri biraz duygusala bağlarım. İşte yazın son günü olsun, kışın son günü olsun, ilkbaharın ya da e, sonbaharın son günleri vesaire olsun. Bunlar da hep böyle bir duygu durumum değişken oluyor. O yüzden bir tık daha romantik <laughs> düşünüyorum birçok şeyi. Romantize ediyorum daha doğrusu. Ama su güzel. Tek geldim bugün e, sahile. Çünkü tek gezmeyi, tek yüzmeyi, tek başıma bir şeyler yapmayı seviyorum. Bence siz de buna alışın ya da alışmayabilirsiniz. Arkadaşlarınız da gelebilirsiniz tabii ki ama bazı şeyleri tek yapmak çok keyifli oluyor bence. Ben Türkiye'deyken de bazı şeyleri tek yapıyordum. Çektiğim videoyu bir kısaca tekrardan hızlıca izledim. Hala şu kameraya bakamama alışkanlığı devam ediyor. Umarım en, onu da en kısa sürede aşarım. Çünkü şöyle yapıyorum sürekli, işte bir kameraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Bir kameraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Umarım onu en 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 kısa sürede aşarım. Şimdi biraz size Saint Kilda görüntüleri koyup onunla baş başa bırakıyorum. Evet, birden eve ışınlandım. Duşumu falan aldım böyle. Ee, dışarı çıkacağım çünkü evde yemeği yapmak zor geldi açıkçası. Ee, Avustralyalı bir arkadaşım var, ona yazdım. Buluşup bir şeyler yiyelim mi, akşam yemeği yiyelim mi diye. Şimdi onunla buluşacağım. Pizza yemeye gideriz dedik ve tabii ki glutensiz. Burada en mutlu eden şeylerden bir tanesi glutensiz ürünlerin çok çok fazla olması. Yani aşırı mutlu oluyorum. Yani öyle böyle mutlu olmuyorum. Her yerde glutensiz bir şeyler bulabileceğim için. Şimdi hazırlanacağım. Ee, mekanda arkadaşımla buluşacağım. Biraz bir şeyler yiyeceğiz. Sonra belki gecenin devamında bir şeyler yani çekebilirsem çekerim. İşte eğer daha gece kulübü tarzı bir yere gidersek çekebilirsem çekerim. Çekemezsem eğer yarın uyandığımda bir genel olarak değerlendirme videosu çekip bu videoyu bitiririz diyorum. Şimdi birlikte gelin Yok, bu çok saçma oluyor. Ya buralara bakın, şu video geçişlerini yapamıyorum. Samimi olduğum için e, size söylemek istiyorum. Buraları nasıl geçebilirim bilmiyorum. Bu konularda daha yeniyim işte. Hadi gelin yemeğe geçelim. Hadi gelin cart curta geçelim. Buraları çok samimi gelmiyor bana. Yapmacık geliyor daha doğrusu. Onları bir türlü henüz alışamadım. İşte şu video geçişlerini ya da bir şey demeden direkt çat diye de geçebilirim falan. Neyse, onları öğreneceğim. Biraz daha zamana ihtiyacım var bu konuda. Şimdi gidiyorum, hazırlanıyorum. Sonra çıkıp e, yemek yiyorum. Mekandayken de tekrardan görüşürüz. Evet, arkadaşımla akşam yemeğine geldik ve ben ee, ne söyledim? Buffalo söyledim ve şey, çiğ mozzarella ile birlikte. Bu benim favori olanlarımdan bir tanesi. Ve tabii ki glutensiz bu arada. Çok çok seviyorum. Melbourne'ün gece manzarasını da göstermek istedim. Gerçekten çok güzel. Şurada ilk geldiğimde şurada fotoğraf çekilmiştim. Instagram'da postu var. Görmeyenler varsa hala Instagram'ıma gidip görebilir. Gerçekten gece manzarası da çok keyifli bir şehir açıkçası. Evet, tabii ki yine bir videoyu kapatmayı unuttuğum için e, bunu başka bir günde hızlıca çekeyim istedim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve minik de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. E, destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sizi seviyorum.